Şimdi bak, şimdi bakın nasıl kurtulacağız. Nasıl? Ne diyorsun amına koyayım?
Efsane video mu lan? Siz de bir dediğiniz bir dediğiniz tutmuyor. Geçeyim mi kalayım mı? İşte ben size bunu söylüyorum. Fikrinizi beyan edin arkadaşlar. Susmayın. Siz sustukça konuşanlar öne geçecek. Tam birazdan ona geçeceğim.
Ya? Ne diyorsun amına koyayım? Anlamıyorum ki amına koyayım. Ne diyorsun? Ha işte bitti. Abi İngilizce konuşmayacaksın adamlarla. Adamlarla Türkçe konuşmaya devam edeceksin. Yani tak gidiyorlar. Ne diyorsun amına koyayım ya? <laughs> Dünyanın en güzel kelimesi. Ne diyorsun amına koyayım sen ya? Ya anın.
Sensin o. Sensin o kardeşim.
Sensin o kardeşim.
Sensin o orospu çocuğu. Evet. Sensin o. Kendini iyi bahsediyorsun.
<laughs> Çok iyi.
Just realized I've had my dog for over 8 years and have never told her my name.
Hey, I know you're chewing your bone and everything, but did you know that my name is Alyssa?
Aa.
Eğer 40 gün boyunca yağmur yağarsa neler mi olur? Her yer ıslanır.
Evet. Bu kadar mıydı?
Şey ablacığım, bir tane fotoğraf çekebilir miyiz? Ha pardon kardeşim.
Oha! Oha! Ayıp ya. Oldu oldu belli. Ya bu nasıl bir hayvan ya? Bu gerçek değil bence. Bu ne ya?
Rakibinizin kolunu hızlı bir şekilde ittiğiniz zaman ve bacaklardan çektiğiniz zaman rakibiniz hızlı bir şekilde yere düşecek. Ve şimdi bunu size hızlandırılmış bir şekilde gösteriyorum.
E neydi o? Neye güldünüz lan? Çok saçma bir videoydu.
Bu geleneksel Türk yöntemidir arkadaşlar.
Either the game or me, so pick.
And then she goes,
It's either the game or me, so pick.
Cheese of truth. Your crush doesn't like you. Ouch.
Oha, çok eğlenceli bir şeymiş. Ben de deneyeceğim bunu. Yabancılar bunu yeni keşfediyor. Biz de 30 yıldır yapıyor. Biz televizyon ilk çıktığından beri zaten düzeltme yöntemi olarak yumruk atıyoruz yani. Aynen, onlar daha yeni keşfetti herhalde. Teknoloji bizden geliyor.
What the fuck? You picked the Man, what is your problem? Just keep hanging on, bro.
Carl Johnson. See you around.
Peki.
DeMarcus. Yeah, Ma.
<laughs> Çok iyi ya. Come here.
Mom. Come here.
<laughs> Abi çok iyi ya.
Mom, did you call me? I said come here. Y'all act like y'all can't hear me.
Always pretty face with a big back.
O ne demek ya?
Oh my god, this chicken is...
Ben mi CSGO'landım şimdi? Ben mi kesmiş oldum? Abaza Anna. <laughs> Abazanna. Oha, Abazanna. Ya öyle şey söylemeyin de çok oha. <laughs> No. Ya bir insan kendi kendine niye böyle şeyler söyler ya? Gerçekten inanamıyorum ya. <laughs> Şimdi öyle demeyin de yani komik duruyor anlamında söyleyeyim. Yani nickimizi bulduk. <laughs> Yeni nickimizi. Çok kötü. Hayır öyle demeyin, öyle demeyin. Kesinlikle öyle demeyin. Abazanlın. <laughs> Çok iyiymiş bu arada, bayıldım lan. Hayırlı olsun. Of, ben şu an ağlayasım geldi bir anda. Şakasız bu arada ağlayasım geldi. Kendime böyle bir nick taktığım için cidden ağlayasım geldi. Sevişim gerçekten şaka değil, gözlerim doldu. <laughs> Sinirim bozuldu. <laughs> Ay sinirim bozuldu. Abi gerçekten sinirim bozuldu yani, neyse dur. <laughs> Ay psikolojim bozuldu gerçekten. Neyse devam ediyorum. Tam yazmayın böyle şeyler chat'e. Korkma 2 dakika yoksa bakmayacağım chat'e birazcık. <laughs> Ben biraz yayını izleyeyim.
Is amazing. But what, this is chicken, yeah? This is chicken?
I wonder how, I wonder why.
Kankam ben daha iyi oynuyorum. Abo. Ya hayır ya, yazmayın böyle şeyler ya.
ما عارف غدا بينيا ويا ما عارف غدا بينيا ويا ما عارف غدا بينيا أنا وبيا غمضنا عينينا عشقة المنيا.
Oha. Oha.
Orucu fakirlerin halini anlamak için tutuyorsak, fakirler neden daha çok oruç tutuyor? Daha fakirlerin halini anlamak için.
O abla ne güzel girdi öyle suyun içine ya.
İyi ki doğdun
Abla çok güzel girdi ya. Benim bile giresim geldi. Ya chat'e şunu yazmayın ne olur. Ben bakıp bakıp size dönüp bir şeyler demek istiyorum ama siz böyle şeyler yazınca üzülüyorum.
İyi ki doğdun Meryem.
Mum yok ki. Ne?
İyi ki doğdun Meryem. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Al işte.
Gitti.
Aa pasta ne güzel görünüyor bu arada.
You hungry?
TikTok için ıy cringe diyenler için soruyorum.
Iy, cringe.
Instagram Reels'ta ne izliyorsunuz?
Video izliyorum.
Bakabilir miyim?
Yok, ne haddine.
Instagram Reels'ta neler var?
Video var dedik ya.
Peki Instagram Reels hangi uygulamadan alıntı?
Hayat eve sığar.
Hayat evet sığar. Ay mantılı mı? O ne o? Dayı ne yaptın? Aa.
Acele eder misiniz?
Niye kardeşim, hayırdır?
Biz de işlem yapacağız ya.
Kaç para çekeceksin sen?
200.
Al şunu da siktir git. Amına kodum o fakir köpeği. Beni rahatsız etme.
Bought this green morph suit so I'd stop showing up in the back of my fiance's Zoom meetings.
And once you submit that form, you'll be able to get that request in a few days.
<laughs>
So
Abi çok iyi. Ay çok iyi. Mükemmel. Ben bundan istiyorum. Mükemmel.
able to get that
Çok iyi ya. Bayıldım ya.
Up in the back of my fiance's Zoom meetings.
And once you submit that form, you'll be able to get that request in a few days.
O nasıl göz bilmiyorum.
So you'll reach out to that
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Bir dahaki yayına onunla çıkacağım. Bu arada benim arkamda green screen biliyorsunuzdur herhalde. Fotoğraf yani, arkası normalde şey böyle değil.
Buyurun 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 buyurun. Buyurun buyurun.
Sen de fotoğraf normal tipin böyle değil. Sen de mi fotoğrafsın? Evet, ben de fotoğrafım normal tipin böyle değil.
Buyurun buyurun buyurun.
Eksi aklıma biri geldi.
En iyi şeyi yapın.
Anime sesi yapabiliyorum. Anime.
Oğlum siktir edin anime sesini. Efekte bak efekte.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Olsun.
Erdoğan hakkında ne dedik anlayamadım ben.
Erdoğan hakkında bir şey demiyorum. Ben insanlar hakkında bir şey diyorum hemşerim. Şahsi konuşma.
Erdoğan diye konuşurken Cumhurbaşkanı diye konuşuyorsun.
Niye
Sayın Cumhurbaşkanı? Herkesin Cumhurbaşkanı.
Senin Cumhurbaşkanı olabilir. Benimki değil hemşerim. Ben Erdoğan oy vermedim ki.
Terbiyesizlik yapma.
Terbiyesiz sensin.
Sensin terbiyesiz.
Kralı sensin. Burada sıkma.
Cumhurbaşkanıyla konuşurken Sayın Cumhurbaşkanı diye konuşacaksın.
Terbiyesiz adam. Ha, konuşmuyorum lan. Sana ne lan? Abi bak görüyor musun? Biz bu ülkede anlaşamayız. Nasıl anlaşamayız bak. Adam oğlum ben şimdi bak kalkacağım diyeceğim. He. Düzgün konuşuyorum. Ben oy vermemişim. Benim Cumhurbaşkanım değil, başbakanım değil. Anladın? Değil.
Sen de Cumhurbaşkanı.
Ha, anladın?
Terbiyesizlik yapmayın.
Estağfurullah. Adam o.
Fotoğrafta gördüğümüz siyah karelerden hangisi daha büyük?
Yani her açıdan baktım, aşağıdaki daha büyük. Şöyle yapayım.
Evet, alttaki.
Bunun gerçek olduğuna
Boş.
Olsun gelmiyor. Şimdi kedimde deneyeceğim. Hadi deneyelim. Bence yapmayacak. Ay!
Aa!
Ay! <laughs> Duman! Duman bir şey çıkar.
Stop eating plants. When you eat plants, you are eating my food's food. And my food does not appreciate that. Thank you.
Çok komik. Niye bu kadar hızlı bitti diyorsan evet diyoruz.